Ve hazırlıklar tamam. Karşılaşmaya ev sahibi Bornova'nın vuruşuyla başlanıyor. İki takıma da başarılar dileyelim. Kafa vuruş savunmadan geldi. Orada Kaptan Murat'ın baskısı. Murat. Murat topla buluştu. Murat gidiyor. Murat'ın vuruşu ve top ağlarda gol. Henüz ilk dakika yeni dolmuşken Kaptan Murat Arslan'ın golüyle Bornova öne geçti. Televizyonun başına yeni geçmiş seyircilerimiz için bir kez daha hatırlatalım. Kaptan Murat dakikalar henüz biri yeni doldurmuşken attığı golle Bornova'ya hayat verdi. İşte tekrar izliyoruz pozisyonu. Burada bir çalım. Çok iyi sıyrıldı Murat. Kaleyi karşısına aldı. Düzgün bir vuruş. Kale dibinde topu ağlarla buluşturdu. İşaret geldi hakemden. Mustafa içeriye gönderdi top. Abdülkadir savunmasına yardımcı. Tekrar Mustafa. Mustafa bir daha gönderdi içeriye. Bu sefer en arkaya doğru. Onur. Onur'un tek pası. Şimdi bir tehlike. Korner. Sağ kanatta Mustafa şimdi aldı topu. Mustafa önünde bir hareket alanı. Mustafa. Mustafa bir çalım düşüncesi geçmeyi başardı. Çizgiye indi. İçeri çevrilen top ama isabetli olmadı bu vuruş. Ümit Kurt'tan. Sedat. Mustafa'nın önüne doğru attı. Mustafa top hala kendisinde. Mustafa sıfıra indi. Mustafa. Mustafa Batu. Mustafa şimdi gönderdi. Arkaya açılan top ve gol! Tire beraberliği erken yakalıyor. Kafayı vuran isim Batuhan. Golde aslan payı Mustafa'nın, işte tekrar izliyoruz. Burada aldı topu. Sıfıra kadar indi. Kaleci Batu burada. Müdahalesi başarılı olmayınca arkaya gönderilen top. Batuhan'ın kafa vuruşu başarılı.
Tire iki bin yirmi bir Spor Kulübü golü doksan dokuz numara Batuhan Draga.
Şimdi işaret geldi hakemden. Tehlikeli bir nokta, tekrar hatırlatalım. Direkt olarak kaleye gönderilen top Batu. Kaleci Batu. Murat'ı sol kenarda izliyoruz. Ahmet Atay'ı sağda. Bu arada Mustafa ile tehlikeli geliyor tekrardan konuk ekip. Mustafa tekrardan çizgiye indi. Mustafa baktı bir arkadaşlarına. Şimdi yaptı ortası. Kafa vuruşu ve gol! Tire iki dakikada bulduğu iki golle öne geçiyor. Golün adı Ümit Kurt. Yine aslan payı Mustafa'nın golde. Sağ çizgiyi çok etkili kullandı. Baktı içeriye. Ortası düzgün. Kafa vuruşu düzgün.
Tire iki bin yirmi bir Spor Kulübü golü doksan üç numara Ümit Kurt.
Ümit Kurt'un golüyle öne geçiyor Tire.
Şimdi işaret geldi hakemden. Murat içeriye gönderdi top. Kafa vuruşu. Arkaya seken topta Tire karşıladı bu topu. Şimdi hızlı çıkma çabasında konuk ekip ama ayak koyan isim orada Arda Furkan. Arda, Arda Furkan. Ahmet Ata ile oynadı ama Ahmet Ata'nın kontrolü iyi değil. Bu arada yardımcı hakem offside bayrağını da kaldırdı Ahmet Ata'nın pozisyonu için. Berke, Berke'ye gelmeden önce araya giren orada Mustafa oldu. Mert'le geliyor konuk ekip Tire. Mert'in içeri gönder top. Bir kafa vuruşu. Kaleci Batu. Sedat topla buluştu. Sedat'ın pası Mustafa. Mustafa kaleye karşısına aldı. Vuruşunu yaptı. Kaleci Batu iki hamlede. Mustafa'ya doğru Mustafa. Mustafa şimdi araya gönderme düşüncesindeydi. Top direkt olarak Batu çıktı ama offside. Boran. Boran kaptırılan top. Şimdi tekrardan Mustafa'ya doğru. Mustafa önünü alırsa tehlike. Mustafa gidiyor. Mustafa pasını da aktardı. Vuruş geldi, gol! Ümit Kurt. Kendisinin iki, takımının üçüncü golü. Mustafa Çalışkan Şov. Aldı at dedi Ümit'e. Ümit de bu ikramı geri çevirmedi. İşte tekrar izliyoruz. Mustafa burada çok iyi kontrol etti topu. Kaleciyle karşı karşıya vurmak yerine Ümit'e bıraktı. Ümit'in vuruşunda Tire farkı ikiye çıkarttı.
Tire iki bin yirmi bir Spor Kulübü golü doksan üç numara Ümit Kurt.
Mete'nin yükselttiği top savunma arkasına. Penaltı bekliyor bu arada ev sahibi ancak hakem devam dedi pozisyonun ardından. Enver. Emre ile oynadı. Arda Furkan. Arda Furkan güzel bir çalım. Bir ikincisinde önce faul. Karşılaşmada Oo, bu arada kırmızı kart çıktı Arda Furkan'a. İşte tekrar izliyoruz pozisyonları. Arda Furkan burada. Müdahalesinin ardından
Bornova'mızda kırmızı kart gören oyuncu kırk sekiz numara Arda Furkan Abbak.
yedincisine çok yakın bu karşılaşmada. Kalan dakikalar itibariyle şimdi Umutcan'a doğru gönderilen top. Umutcan içeriye açtı ortasını. Bir vuruş geldi. Çizgi üzerinde çıkarttı Bornova. Kaleci Batu'yu da geçmişti. Ancak savunmanın müdahalesi çizgi üzerinde. Tekrardan geliyor Tire. Şimdi içeri açılan top.
Onur'un riskli pası Ahmet Ata araya girme çabasındaydı ancak Emir Enes kaptırmadı topu ve Umutcan'a güzel bir pas verdi. Umutcan içeriye gönderdi top. Bir vuruş daha ve gol! Ancak kalkan offside bayrağı. Ümit Kurt burada. Hat-trick'e çok yaklaştı ancak kalkan offside bayrağı şimdilik hat-trick'ine engel oldu diyebiliriz. İşte tekrar izliyoruz. Umutcan Çoban burada gönderdi içeriye. Ümit Kurt'un dokunuşu ancak kalkan bayrak. Mustafa güzel pas verdi. Yerde kalan orada bir isim var. Şimdi bir vuruş daha. Direkt dibinden dışarı gitti bu top. Emir Enes top hala kendisinde. Emir Enes sürüyor topu. Emir Enes içeriye gönderdi top. Şimdi Ümit Kurt. Ancak savunmaya çarpan top korner. Şimdi ev sahibi atakta Murat. Onur orada karşısına çıktı. Top hala Murat'ta. Murat baktı bir arkadaşlarına. Hemen göndermedi. Murat şimdi içeriye gönderdi top. Abdülkadir'in kafa vuruşu direkten döndü. Ardından da bayrak havada. Yardımcı hakemin bayrağı. Tekrar Umutcan. Umutcan içeriye gönderdiği top. Kafa vuruşu Ümit'ten, kale direğinin dibinde. Kaleci Batu Efe. Sedat. Sedat. Sedat şimdi içeriye gönderdi top. Umutcan! Enver'den önce savunmada Sedat orada kafayı vurdu. Şimdi Murat. Murat. Murat'ın vuruşu. Zeki Furkan. Anons edildi ancak bu değişiklik hala gerçekleşmedi. Bu arada İbrahim ceza üzeri topla buluştu, vuruşu yandan dışarıda. Umutcan. Umutcan'a bir tek top. Umutcan şimdi içeri gönderdi savunma. Mustafa. Mustafa'nın vuruşu gol! Mustafa Çalışkan neler yapıyorsun? Mustafa Çalışkan'dan akıl dolu bir gol. İşte tekrar izliyoruz. Burada kontrol etti. Sol ayağıyla vuruşu.
Tire iki bin yirmi bir Spor Kulübü golü yedi numara Mustafa Çalışkan.
Üst direk ardından yan ağlardan top ağlarla buluştu. üç asist bir gol, inanılmaz bir performans. Baktı bir şöyle etrafına Murat. Vuracak, vuruşunu yaptı. Kaleci Zeki'nin üzerine gelen bir top oldu bu. Şimdi Işıkcan, Işıkcan, Işıkcan! Korner. Şimdi içeriye gönderen top kafalardan sekti. Bir vuruş, bir karambol ve top şimdi ağlara gitti. Gerçekten çok ilginç bir pozisyon. İşte burada tekrar izliyoruz. Bora'nın röveşatası top ağlarla buluştu. Batu Efe'nin yapabileceği hiçbir şey yok bu röveşataya. İlginç bir karambol izledik.
Şimdi bir ara pas. Işıkcan orada. Işıkcan girdi ceza sahasına. Bıraktı. Vuruş geldi. Gol. altı oldu altı. Oyuna yeni giren isim Özgür Özçelik. İşte tekrar izliyoruz. Işıkcan burada içeriği çevirdiği top. Özgür Özçelik'e sadece dokunmak kaldı. Enver. Enver top hala kendisinde. Kendisinde ikili sıkıştırma var. Enver devam edemedi burada ve karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Ev sahibi Bornova Sportif Yatırımlar bir. Tire iki bin yirmi bir Futbol Kulübü altı.